Merhaba millet, ben Joker. Batarya'dayız gördüğünüz gibi. Bir muhabbet açıldı. Bu muhabbeti videoya çekmek istedik. Şimdi internette sözlüklerde dönen bir muhabbet var. Bizim olimpiyatı yaptığımız hususunda battle rap yapıyoruz. Ee, küfür ediyoruz evet şarkılarda. Fakat şöyle bir mevzu var. Adamlar asıyor kesiyor, normal yaşantılarında evlerinden çıkmayan adamlar. Ondan sonra adamlar hoplatıyor zıplatıyor. Ama bilmem ne. Bakın şimdi. Ve bizi kıyasladığı adamlar şunlar. Sokratlar, Şanışerler falan. Demiş ki bir tanesi, Sokratlar, Şanışerler kız için rap yapıyor. Allameler, Jokerler de erkek onu öyle yaparım, bunu böyle yaparım diyorlar diyor. Şimdi arkadaş, bizim yaptığımız şey battle rap, tamam mı? Battle rap nedir? Benim yaptığım battle rap, sizin kafanızda kurduğunuz çok mutant bir şey çünkü. Bizim yaptığımız battle rap, gerçeklerden bahsederek sisteme isyan içerikli, tamam mı? Sert sözler içeren giderli şarkıdır. Onun dışında bizim erkek söyleyen, tamam mı? Şunu demek istiyorum. Ee, bizim şarkılarımızı kaç tanesini dinledi? Bizim battle dışında şarkı yapmadığımızı söylüyorlar. Açsın, tamam mı? Allame'nin diskografisine baksın, benim diskografime baksın. E, Fare Kapanı, Hüsran, ne bileyim, Allame'nin hiç mi kulağına gelmedi bunlar? O, kulağına gelmediyse bu onun problemi. Onun dışında bu adamlar hiçbir bok değil diyorsunuz, tamam mı? Bu adamın, tamam mı? Miller Müzik'te birinciliği var. Sonic Beat'te birinciliği var. Ondan sonra Freestyle King'de derecemiz var, tamam mı? Hani hepiniz çok akıllısınız da millet mi gerizekalı arkadaş? Biz erkek, tamam mı? Korkmayın. Onun dışında yaptığımız battle track'ler de, tamam mı? Anlatmaya çalıştığımız emin olun bir şey vardır. Şu, şu çıkacak albümleri bekleyin. Birazcık bekleyin yani. Sabırlı olun ki görün bir şeyleri. Bizim anlattığımız mevzu. En çok şeyden vuruyorlar. Dropshit'te işte sperm dolu ağzınla rap yapma yüzerler deniz sanıp dediğime. Millet o kadar alın, alındı ki. Herkes kırıldı lan. Ne oldu lan polyannalar? Ne oldu yani? Dışarıda sokağa tüküren insanlarız biz, tamam mı? Küfür eden, her şeyde küfürü kullanan. Ondan sonra biz böyle bir toplumuz kardeşim. Bizim bizim noktamız küfür yani. Diye noktayı koyuyoruz cümleye. Buna mı alındınız lan? Sperm dolu ağzınızla rap yapmayın yüzerler deniz sanıp. Bundan bunu mu çıkarttınız yani? Bu bir aşağılama sözüdür. Aşağıladım. Bu şekilde aşağıladım. Yok bir daha beni dinlemeyecekmiş. Dinleme oğlum. Çok ben bu şekilde küfrediyorum. Sen de bunu dinleyip dinlememek zaten senin elinde. Dinleme istersen yani.
Dropshit parçasından çok vuruyorlar, tamam mı? İşte her şarkıları diss, her şarkıları gider. Çok hızlı yükselişteler filan. Ulan biz dokuz yıldır bu işi kovalıyoruz lan. dokuz yıldır yapmadığımız kalmadı. Ne writer'lığı kaldı, ne bilmem nesi kaldı, ne F L'i çözmediğimiz kaldı, ne bilmem neyi çözmediğimiz kaldı. Yet, bir dur ya, bir dur yani. Ne hemen yükselişi ya? iki bin ikide neredeydiniz lan siz? iki bin ikide neredeydiniz? Nefret'in bandrollü albümlerini alırken biz neredeydiniz? Hiçbir yerde değildiniz. Son üç senede pe- peydah oldunuz. Son üç senede bir şekilde bir şeylerin herkes farkına vardı. Herkes evine stüdyo açmaya başladı. Her köşe başında bir tane home stüdyo oldu. Ondan sonra bir taraf demokratik rap yapmaya başladı. Bir taraf siyasi yapmaya başladı. Bir taraf romantik yapmaya başladı. Duygusal, dramatik yapmaya başladı. Dramatikten kastım o değil. Duygusal rap. Ne demek istediğimi biliyorsunuz zaten. Bir tarafta bizim yaptığımızın tamamen dışında bir şey olan battle yapmaya başladı. Bir rapi var. Tamam, yok demiyorum. Bir de arabesk rap var. O çok ayrı mevzu. Bizim yaptığımızı çarpıttınız, tamam mı siz? Siz bizim yaptığımızı <clears throat> işte şarkılarında hiçbir şey anlatmıyorlar. Ulan ben çocuklar diye şarkı yaptım. Sen onu dinledin mi? Ben sisteme karşıt ne mutlu Türk'üm diyene diye şarkı yaptım. Sen bunu dinledin mi? Dinlemedin. Sen beni ne zaman tanıdın? Sen beni etiketin yarısı klibiyle tanıdın. Sen Jokzilla klibiyle tanıdın. Sen böyle tanıdın diye ben böyle olmak zorunda mıyım? Değilim. Ben yine yapmak istediğimi yapacağım. Sen bana bu herif bok gibi rap yapıyor desen de ben gene yapacağım. Çünkü ben bok gibi yapmıyorum, tamam mı? Çünkü biz dokuz yıldır yapıyoruz müziği. Müzik yapıyoruz bak, adı üstünde. Tamam mı? Yaptığımız şey müzik ama kategorisi az evvel tanımını yaptığım sert sözler içeren, eleştiri içeren, sisteme karşı olan giderli sert parçalar yani. Hani dinlediğinde sinirleniyorsun ya, bu o işte. Budur. Hani ben duygusal şarkı da yaptım, tamam mı? Ama aşkım seni çok seviyorum, ölüyorum, bitiyorum senin için bayılmadım böyle. Tamam mı? Bu kadar.